Arkadaşlar, oyuncakçıda kavga. Arkadaşımla çekiyorum. İyi seyirler.
Aynen aynen. Hiç yakışmıyor. Yeş yeşil ona hiç yakışmıyor. Pembe giyseymiş daha iyi olacakmış. Aynen aynen.
Kızım sen e, oyuncağını seç, tamam mı? Ben şuradaki giysilere bakıyorum.
Tamam anne.
Kızlar, ben şuradaki e, kışlıklara bakıyorum. Hiç kışlığınız kalmamış. Kızım Karamel, sen de benimle gel.
Tamam anne. Akıllı durun. Ben oyuncak reyonuna gidiyorum. Ay düştüm. Pardon. Hı. Hı. Oyuncak bebek. Hı hı. Şu kedicik çok güzelmiş. Ben bunu alacağım.
Hayır, onu ben alacağım.
Ha? Ha? Gel buraya. Ah, nereye gitti bu? Ee, abla. Hı. Ne var Pamuk Şeker? Yine neyin kavgasını ediyorsunuz? Ya abla şey şey e, şeyi gördün mü? Mafine. Hayır görmedim. Üf ya.
Haha, ben aldım. Benim bebeğim bu.
Hiç de bir kere o bebek benim.
Ya hayır, benim o.
Hey.
Ver onu bana.
Bu bebek benim, bu bebek benim, bu bebek benim.
Hiç de bile.
Hey, ver onu.
Hayır.
Ver onu bana.
Hayır, ben alacağım. Vermeyeceğim.
Ya ver dedim.
Hayır, vermiyorum.
Boing.
Bunu beğenmedim. Çok tatlı bir kedicik. Bunu alayım en iyisi.
Hmm.
Hmm.
Hepsi senin yüzünden.
Hayır, senin yüzünden.
Hayır senin.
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 Of ya, ben başka bir oyun.
Ben baş ben başka bir tane alacağım.
Ben de. Ben bunu aldım.
Ben de bunu.
Hadi kızlar gelin, annem dışarıda bizi bekliyor, gidiyoruz. Oyuncaklarınızı seçin de alalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben L P S Krallığı'ndan Karamel. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, takipte kalın. Küçük hanım, yalnız bu merkezde e, şey video çekmek yasak. Oh, öyle mi? Özür dileriz. E, neyse, hoşça kalın. Hey, kaçma.